Selamlar, ben Semih. En son üç bin üç yüze toparlamıştık ve şu an dünyada yüz yirminciyiz. Ama başta bir uyarı geçmem gerekiyor. Eskiden yenebildiğimiz eşleşmeleri artık yenemiyoruz. Çok daha iyi oynamamız gerekiyor. Neden diyorum? Eskiden şu destek kullanıyordu mesela. Ben ekrana koyarım. Şuna geçtiler. Yeni versiyonunu yenemiyoruz mesela. Şunu kullanıyorlardı. Şuna geçtiler. Yani şöyle bir durum oldu. Artık bu aynı iki desteği herkes kullanıyor ve bunlar bize anti ise bizim çok daha iyi oynamamız gerekiyor. Hadi yaparız arkadaşlar. beş maç yapacağız. Başlayalım. Bol şans diyelim, emojimizi atalım. Direkt havan açılış hamlesiyle başladım. Karşımızda Muhammed Light'ın klanından bir adam var.
What up? Future King over here.
Size gösterdiğim o köstebek destesini kullanıyor. Harika bir defans. Hiç hasar almadan savunduk. Yani eğer bu maçı kazanmak istiyorsak zaten böyle oynamamız lazım. Çünkü adam anti. Şu an yapabileceğimiz en mantıklı hareket ne? Arkadan küçük prens atmak. Attığımızda zehir atacak. Tam o anda havanla saldıracağım.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Evrimli bombacı atar diye iskeletlerimizi bırakalım. Güzel. Bu arada arkadaşlar eski desteler eğer devam etseydi sezonu yüksekte bitirmemiz çok daha yüksek olasılık olacaktı. Şu anki metada her maç bize antiyken biraz zorlanabiliriz. Eğer başarırsak bu da destan olur bu arada. Kuş bırakalım, kuş boş gitmez. İlla önüne bir şey atmam gerekecek. Eğer önden bir küçük prens bırakırsa diye şövalyeyi henüz atmıyorum. Tamam, şimdi kör noktaya atıyorum Barbar Valini.
Bold and bashful.
Kör nokta dediğim ne? Rakibin kulesinin görmediği yerler. Havanımızı şimdi atabiliriz. Evrimli havan döndü. Bombacı atamasın diye şövalye attım. İşte bu. Evrimli havanı korumamız lazım. Mezarlık atarsak koruyamayız. Anka kuşuyla bir an önce Tesla yıkalım. Küçük prensin hızlı ölmesi için varil salladım.
Um, excuse me.
Hadi kule kenetlen. Adam iyi kurtardı kendini. Şimdi mezarlık sallayabiliriz. Neden biliyor musunuz? Bıçağı yok ya, illa güzel bir hasar çıkartırız diye düşünüyorum. Oo, havan vurdu kuleye. Güzel. Kuşumuzu şövalyeyle tanklayacağım çünkü dolu dolu bir hayat yaşadı. Yani Tesla'yı öldürdü, mezarlığı tankladı, evrimi şövalyeyi kesti ve hayatı devam ediyor.
Doing it for the fans.
Zehir atalım, daha da bir şey çıkmaz bu ataktan. Oo, zehri kaçırdık. Bak Anka hala yaşıyor. Keşke o zehri düzgün atsaydım ha. Çalışmaya devam edecekti Anka. Neyse. Küçük Prens'i atalım önden. Zehir atamasın diye önden attım Küçük Prens'i. Hiçbir goblini vurdurmuyoruz. O yüzden şövalye attım. Koruyucu kule vurmasın diye varil. Köprüden evrimli bombacı gelebilir, o yüzden havan dikelim.
Yine de evrimi bombacı sektirebilir ama yapacak bir şeyim yok. Evet. Geriye düştük baya. Anka kuşu atak başlatıyorum. Daha önce rahatsız olmuştu anka kuşumuzdan. Tüm gücümüzle saldıralım. Köstebeği çok ucuza savunabiliyoruz. Köprüden spamlamaya devam. Hatta özelliğimi basacağım. Yakın menzili zorlayacağım. Havan da basalım hatta. Adamı darlamaya devam. Köprüden ne var ne yok basıyorum. Destemin en sevdiğim yanı bu zaten. Yeni mezarlıkta geldi, elinde zehir yok. Tesla'sı öldü, o yüzden anka bırakabiliriz köprüden. Çok iyi, adamı baya baya darlıyoruz şu an. Hadi evrimli havan. Bıçağı yok adamın. Küçük Prens'e Tesla'yı yıkalım. Havanımızın canı hala full. Mezarlık geldi. Zehir atmak zorunda. Veya Küçük Prens. Çok iyi. Özelliğimizi basalım. Darlamaya devam. O kadar baskıya rağmen maç nasıl başa baş anlamıyorum. Köprüden ne var ne yok atıyorum çünkü hani izin verirsem adam saldıracak.
What up, future king?
Of, şu özellik çok iyi gider. Mezarlık atalım çünkü zehir atmak zorunda Küçük Prens olmadığı için. Tesla'dan kurtulup havanı dikelim. Çok zevkli ya. Bombacı atamasın diye şövalye attım. Küçük Prens'i de önde eritelim. Adam yeter dedi, saldırıyor. Var ile savunuruz. Eğer bu antiyi yenmek istiyorsak mezarlık sallamamız lazım. Maçın bitmesine çok az kaldı. Özelliğimizi de basalım.
You Protect the heir. Real numbskulls.
Ha gayret. Harika bir zehir. Geliyor yeni mezarlık. Evrimi bombacı gelecek.
Doing it for the
Aman diyeyim, kuleye vursaydı ayva yemiştik. İşte şimdi neyden bahsettiğimi anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani inanılmaz zor bir maçtı ve kusursuza yakın oynadık. Adamı full darladık. Umarım bundan sonrakiler böyle güzel geçer yani. Öne doğru bırakalım şövalyeyi.
You're so dull.
Yok artık. Öne doğru atmama rağmen, bilmemize rağmen gidiyor kuleye vuruyor.
Um, excuse me.
Burada zehir atmak yerine ben de küçük prens atacağım arkadan. Oyunu yavaşlatmak istemiyorum. Biliyorsunuz büyüler birazcık oyunu yavaşlatıyor. Karşılıklı takas yapmadığı için.
Don't you know who I am?
Amacım ne biliyor musunuz? Zehir atması aynen. Ve bu şekilde hızlıca evrimli havanı çevirip yakalamaya çalışacağım. Kuleyi koruyalım şövalyeyle. Havanı bir tane vurdursak kârdır, o yüzden varil attım. Tesla'nın bir canı kaldı. Havan vurmayacak. Mezarlık sallayabiliriz çünkü bıçağı kalmadı.
Hadi. Güzel. Güzel vuruyor mezarlık. altı yüz hasar vurduk. Köstebek atabilir, o yüzden havadan bir an önce anka kuşuyla eritmeye başlayalım. Köstebek yıkılınca şövalyeyi vursun diye şövalyeyi buradan bıraktım. Şu an geride olabiliriz ama o kadar da kötü değil durum.
Um, excuse me, do you know who I am?
Küçük prensi adamın küçük prensini hedef aldım.
What up? Future King over here.
Güzel. Hatta biz de özellik basabiliriz.
Swifty Swipey, I warned you! Protect the air.
Şövalyeyi çevirdi zaten. Tamam. Bu arada bu maç evrimli havanı hızlı döndüremedik, fark ettiniz mi? Bir de ikimiz de iksir toplarken rakip de ben de şunu anlatmak istiyorum. Ya bizim destemizde bayağı bir agresif oynamanız gerekiyor. Köprüden havanlar, şövalyeler, küçük prensler ve yabancı oyuncular, profesyoneller de bu konuda işte agresif oynadığımı söylüyorlar. Ama bu desteği efendi gibi oynarsanız defans yaparak o iş olmaz.
Um, excuse me, do you know who I am?
O yüzden agresif destemiz var. Atak başlatmak için anka bıraktım. Desteği çevirelim. Arkadan küçük prens atıp zehir attıracağım, sonra mezarlıkla gireceğim.
What up? Future King over here.
Şimdi saldıralım. Zehir de yok elinde, küçük prens de yok. Tam onlarla uğraşırken o evrimli havanı tersten basalım. Koruyalım hatta evrimli havanı.
What up? Future King over here.
Sabitleyelim iskeletlerle, hançer düşesinin mermileri boşa gitmesin. Mezarlığı sallayalım, bıçağı yok. Vurmamızın hiçbir imkanı yok. Rakip köstebek atıyor, illa vuruyor. Biz hiçbir şekilde vuramıyoruz. Ama yakalayacaksak küçük prens sayesinde yakalayacağız. O yüzden köşeden bıraktım. üç kart döngüsü açılıyor ya, o yüzden. Sık sık mezarlık atmaya çalışalım. Yine vurdu. Köşeden anka. Çevirdim mezarlığı, geldi mezarlık. Güzel bir zehir fırsatı.
What up? Future King over here.
Şövalyenin arkasına anka bırakalım bari. Kuleye vurmasa da en azından bayağı bir iksir kazanır. Mezarlık burada atılmaz çünkü anka dayanmadı. En iyisi havan dikelim. Havanı fazla korumayacağım.
Doing it for the fam.
Şimdi arkadan yine küçük prensi deneyelim.
Doing it for the fam.
Öne doğru attığını varsaydım. Varil sallayalım, hiç vurmasın. Evrilme bombacı atamasın diye iskeletler bıraktım. Güzel. Rakibe köprüden bombacı bastırmadığımız halde durum bu. Hani bastırsak bir de öyle düşünün. Mezarlıkla vurmaya çalışalım.
Havanla çok güzel sabitledik şövalyeyi. Yalnız biz bayağı vurmuşuz kuleye. Havan da vuruyor. Şimdi gördüm, mükemmel, bir daha vuruyor. İnanmıyorum. Buradan vermek istemiyorum, hayır hayır. Full saldıracağım. Full döngüyü almaya çalışacağım. Yeni mezarlık geliyor ama önce zehirle orayı toparlamak lazım. Şövalyeyle basmaya devam.
Real numbskulls.
Salla mezarlığı. otuz saniye kaldı, yaparız. Hadi şu an çok başa baş. Bir tane bile vurmamalı. Hadi.
Doing it for the fans.
İşte bu be. İnanılmaz arkadaşlar. Yani böyle böyle oynamak lazım. Böyle böyle antileri yenmek lazım eğer kasmak istiyorsak. Oh vay be. Hadi arkadaşlar ikide iki gidiyoruz. Bakalım diğer maçta yenebilecek miyiz? Zorlu maçlar devam ediyor. Herkes gelsin. Şu Zodiac benim karşıma gelmesin. Şöyle emojimizi atalım. Şövalyeyle başlayalım. Zodiac Golem şifacı oynuyor arkadaşlar. Ve Golem şifacıyı yenmemiz bizim desteğiyle imkansıza yakın. Zehir atmıyorum Küçük Prens'e çünkü toplayıcısı var.
Future king over here.
Toplayıcı dikmek isteyecek, o zaman aynen şimdi zehir atabiliriz. Olay şu arkadaşlar, biliyorsunuz golemciler büyük bir atak kurmak isterler. Eğer büyük bir atak kurmak istiyorlarsa da fazla iksirleri olması lazım. O yüzden hazır az iksiri var, büyük bir atak kuramaz. Agresifliği abartalım. Gerçi o abarttı şu an golemle. İskeletler bıraktım Küçük Prens'e biraz daha zaman kazandırmak için. Öyle Bricks de büyük bir atak yapamaz golemle. Havanımızı dikelim. Diğer düşesimiz de vursun goleme. Bu arada bir şey daha atarsa tersten çok fena girerim şövalye mezarlıkla. Çünkü golemin arkasını dolduramaz ki Brix'te. Madem öyle şövalyemizi şimdi atalım. Golemitler fazla vurmasın kuleye. Golemitlerin hasarı da çok fazla bu arada. Güzel. Bomboş bir golem hataydı ama golemitler güzel patlayacak kulemizde.
Numbskulls.
Anka bıraktım ki şövalyenin arkasında saklansın diye. İskeletlerle desteği çevirelim. Oo, toplayıcı attı. Eline dört iksir kaldı. Hemen saldırıyoruz.
Future king over here.
Şimdi barbarları yarıp geçersek eğer yakalayabiliriz. Yakın menzil kartını kullanmış oldu. Yakın menzilleri hepsini kullandı. Özelliğimizi basarsak yakalanabilir şu an. Hadi.
Hadi şövalye. Havanı dikelim. Ana kule uyandırdı. Hani zaten işimiz çok zordu. Şimdi <laughs> daha da zor. Bu arada bilmeyenler varsa rakip ana kuleyi açtığı için mezarlığımız vurmayacak. E o zaman havanla saldırmaya çalışalım. Havan bir tane vur. Bravo. Mezarlık vurmayacaksa havanla saldıracağız, evet. Hemen küçük prensi atıp üç kart döngümüzü uyandıralım.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Şövalye atıp evrimli havanı köprüden basalım. Yeni havanı çeviririz. üç kart döngümüz açık. Defansla harcamak istemedim evrimli havanı. Kuşla eritmeye başlayalım golemi. Elektro ejder çarpmasın diye iskeletler bıraktım.
What up? Future King over here.
Hayır, iki şifacı olmaz. Ölümsüz oluyorlar. Dur, bir tanesinden kurtulsak işimiz kolaylaşır. Bir tanesine abanıyorum. Gerçi havanlar öyle bir yardım etti ki bize. Yok oldu bir anda. Anka ile atak başlatalım. Anka'yı hemen tanklayalım. Şövalyeyle boş gönderilmez Anka. Bu arada zehir atmak istemiyorum toplayıcıya. Ya oyunu sürekli baskılı oynayıp golem attırmamaya çalışacağım çünkü.
What up?
Hemen havanla basıyoruz.
Here.
Golem attırmazsak anca öyle kazanırız. Şu an bayağı öndeyiz. Mezarlık atıyorum. Havan atarsam golem atacaktı. Şimdi havanı basabiliriz. Vur kuleye.
Excuse me, don't you know who I am?
Hemen kesiyoruz küçük prens. Oy, havan kule güzel vuruyor. Şimdi korktuğumuz şey başımıza gelecek. O geliyor arkadaşlar. Evet. En iyi şekilde savunmamız lazım. Önce küçük prense atalım. üç kart döngümüz açılsın. Kartlarımızı daha hızlı çevirelim. Havanımızı dikelim. Gerekirse ikincisini de atarız. Erken atmamız o yüzden iyi. İki şifacı çevirmez umarım. Ankara'ya bir an önce golemi eritmeye başladım. Hatta iskeletler bile attım.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Küçük prense zehir attım çünkü şifacı alanı dışında. Özelliğimizi ettirelim. Güzel. Eyvah, ikinci golem geldi. Anka'yı şöyle şifacıya hedefleyeceğim. Şifacı ölürse rahatlarız. Küçük prens özelliği yok, dayanamayacağız. Elimden geleni yaptım ama eşleşme çok sıkıntı. Bu arada meta destelerinde maxlayamıyorum çünkü bayağı bir para yatırmam lazım oyuna. Ama bu sezon ben bu destemizle gidebildiğim yere kadar gitmek istiyorum arkadaşlar. Destemizi cidden seviyorum. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Hadi umarım bu sefer güzel bir eşleşme gelir ilk defa. Hadi bakalım.
En mantıklı hareket burada zehir atmak. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Önümüzdeki ayda meta bayağı bir değişecek. Evrimi bombacı kullanımı azalacak. Yeni kart gelecek. Yeni büyüden bahsediyorum. Şimdi bu adam o Anka'yı boş boş göndermez. Önüne dev gelir. O yüzden ben de Ankam'ı attım. Devi eritmek için. Görmediğim bir kartı eritmek için kart attım, evet. Havana doğru çekelim. Diğer hançer düşesi de vursun. Benim Ankam savaşı kazansın diye iskelet bıraktım. Devin erimesi lazım şu an. Güzel. Varil onların hepsini halleder. Yalnız balıkçı kule birazcık vurabilir. Şimdi çok sinsi bir taktik yapacağım. Yani şimdi adamın destesine baktığımızda eğer izin verirseniz adam size saldırıp dev yıldırım atıyor. Çok pahalı. Eğer buna izin verdirmezsek o zaman vurabiliriz. Küçük Prens attım. Sebebi şu. Havanla tersten onu meşgul edip soldan gireceğim Küçük Prens'in özelliğiyle. Hem evrimli havanı çevirmiş olacağız. Hadi bakalım. Dev mi atacak? Bu da olur. Özelliğimizi basalım. Mezarlıkla girelim. Oo çok iyi, çok iyi. Sinsi taktiğimiz tuttu. Hatta öne öne geçtik. Böyle taktikler geliştirmeden vurmak çok zor. Deve iksir yetmez, o yüzden bırakırım muhtemelen Anka'yı. Güzel. Balıkçı mı? İskeletlerle oyalayıp varil sallayabiliriz. Bu adam balıkçı ne zannediyor bilmiyorum. Havan nasıl saldıralım? Evrimli havanı seviyoruz. Bombacı atabilir diye şövalye bıraktım. Oh, hakikaten bu bariz hareketi yaptı. Şuradan bırakalım Küçük Prens'i, sonra özelliğiyle yine saldırırız.
Kneel, numbskulls.
Özelliğimin ve mezarlığın dolmasını bekliyorum.
Stay sharp.
Şimdi girebiliriz.
Warned you!
Bu adam mezarlığı tutamıyor. Tek yapması gereken Küçük Prens atıp özellik basmak. Vay be, şimdi ben antiymişim gözüktü ama normalde mezarlık bu kadar vurmuyor. Oo, Ankamız geriye ittirildiği için Küçük Prens yere girmedi. Devle girecek şimdi. Özelliğimizi basıp şu Küçük Prens'ten kurtulmamız lazım. Havana doğru çekelim. Güzel. Yalnız dev kule gidiyor. Anka temizlik yap. Oh güzel güzel. Maç hala başa baş. Hatta biz baya baya öndeyiz. Hemen Küçük Prens bırakalım arkadan. Zaten yıldırımını kullanmıştı.
Doing it for the
Oo, zehir için güzel bir fırsat. Zaten kulesinin fazla canı yok. Dev atağa geliyor. Evrimi bombacı atamasın diye iskelet bıraktım. Bombacı için varil. Mezarlık atalım, ben bunları tutarım.
Şövalyeyle çekelim kendimize. Devle diğer kuleye doğru çekelim. Yıldırım gelecek. Bir an önce Küçük Prens'in taramaya başlaması lazım. İskeletlerle bırakalım hızlı erisin dev. Anka etsin. Şövalye dön. Hayır. Olamaz ya. İşte bir kare bile yanlış atmak küreselde bu kadar ince. Bin tane doğru yapsam bile bir yanlışında maç gidiyor. Bir kare ya, bir kare.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Ah be. Hadi son maçı yenelim bari. Hadi. Karşımıza bin bir tane zorluk çıksa bile hadi arkadaşlar deneyeceğiz. Şunu söyleyeyim, kötü oynamıyoruz. Çok iyi oynuyoruz. Ama ona rağmen bazen böyle şeyler yaşanıyor. Havanla saldırıyorum çünkü havanı biliyorsunuz hızlı hızlı çevirmeye çalışıyorum. Artık siz de desteği öğrendiniz bu arada. Varil atalım, nötrlensin o durum. En azından benim evrimli kartlarımı atmış oldum. Bu arada benim rakibin destelerini öğrenmek için kullandığım özel bir taktik var. Mesela bu adamın dev oynadığını biliyorum. Çünkü eğer köstebek oynasaydı çoktan atmıştı. Evet, zaten doğru çıktı. Şimdi yıldırım olduğunu varsayarak oynamamız gerekiyor. Burada şövalye ile ankamıza yıldırım atarsa problem değil. Çünkü sadece bir havanla bile savunabiliyoruz devi. Ya da Küçük Prens'in özelliğiyle savunabiliriz. Özellik bastığımda evrimi bombacı atacak. O yüzden varil sallayacağız, tamam mı? İzleyin şimdi.
I warned you!
Evet, evet, oyunu okumak bu yüzden önemli. Hemen havanı basıyoruz. Bence agresif oynadı rakip. Bravo, Küçük Prens'in pozisyonu çok iyi. Şövalyesini çıkarttığı için ben de şövalye bastım.
What up? Future King over here.
Onu da öldürün. Bravo, havan kulede. Havanı korursak böyle birkaç tane daha vursa iyi olur. Bir tane daha vurur mu? Vurursa efsane olur bu arada. Çok iyi be. Baya baya önde başladık. Hadi bakalım. Ankamı atacağım. Sonra duruma göre evrimli havan basmak istiyorum. Evrimli havan bu arada çok iyi. Beğeniyorum ben bayağı evrimli havanı. Tamam, basalım o zaman. Yıldırım atsa bile yumurta çıkacak en azından. Oo, kuleyi vurmamayı tercih etti. Bu yüzden yumurtamız çıkmayacak ama kulemize dokunamadı bile sağ tarafa. Güzel. Küçük Prens'te üç kart döngümüzü açalım. Şövalye ile tanklayalım. Evrimli şövalye. İskeletle desteği döndüreceğim. Anka'yı bırakalım şövalyenin arkasına. Mezarlığımızı sallayalım. Oyunda baskın olan biziz. Attığımız kartlara bak, rakibin attığı kartlara bak. Kârda olduğumuz için zehri bastım Küçük Prens'e. Hatta havanla darlamaya çalışalım. Bizim destemiz darlama destesi. Hatta özelliğimizi basarsak çok iyi olur. Oo, bombacıyı öldürmedi. Boşa gitti özelliğimiz. Çok fena gelecek.
Kalabalığa zehir yapıştıralım. İyi bari. Fena değerlendiremedi yani. Çok fena gelebilir direkt. Varil yeterli olur herhalde. Güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bu sefer vermiyoruz az önceki gibi. Yıldırım atar diye Küçük Prens. Bu nasıl yıldırım ya? Arkadaşlar evet, bu adam galiba maçı satıyor. Rakibin desteği oynayanlar nedense hatasız oynamıyor. Balıkçıdan kurtulalım. Oraya zehir güzel gider. Zaten baya baya öndeyiz. Acaba diyorum hatasız oynasalar hani bir şey yapabilecek miyiz? Onu merak ediyorum. Hemen özelliğimizi basalım. Evrim havan kuleye vuracak. Hatta bir tane daha vurması lazım geri ittirildiği için. Geldi mezarlık. Zehiri çevirelim hemen. Hatta zehir atmaya gerek bile yok. Oo, çok iyi vurdu mezarlık. İki tane zehir çevirmeye çalışacağım. Hızlıca çeviririz bu arada. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Her şeye rağmen destemizle mücadele vermeye önümüzdeki günlerde devam etmeye çalışacağım. Güzel, dev fazla vurmaz. Son zehirimiz geliyor artık, adamla çırpınma hamlelerini yapıyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoda bayağı gördüğünüz durumları, metanın ne kadar değiştiğini kısa bir sürede. Fikirlerinizi bekliyorum. Bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz. Maçları peş peşe yaptığımızda göstereyim bari. Videonun başında uyarmıştım. Demiştim ki herkes artık aynı iki desteği kullanıyor diye. Hakikaten de doğrulandı ve yine de bayağı başa baş mücadele ettik. Ve dünyada kaçıncıyız diye bakıyorum bir yandan. yüz on beşmiş. Önümüzdeki günlerde bundan daha da devam edelim arkadaşlar. Bunu toparlamaya çalışacağız, savaşmaya çalışacağız. Umarım video hoşuna gitmiştir. Her gün on yedide tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.